Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gazoz ve muz deneyi yapacağız arkadaşlar. Videoya geçmeden önce like, abone olup önemli takip ettiyseniz videoya geçiyoruz arkadaşlar. Bu üçünü yapmak bir dakikanızı almaz ta ta ta. Eğer like, abone olup önemli takip ettiyseniz videoya geçiyoruz arkadaşlar. Yapılış aşamalarını da anlatacağım arkadaşlar bu arada. Şöyle hemen alıyoruz muzumuzu. Kamerada göstereyim. Kabuğunu soyuyoruz. Tamamen tabii ki tamamen. Kabuğunu soyuyoruz arkadaşlar. İsteyenler yapabilir bu arada evde. Deneyi. Şöyle göstereyim size de hemen. Bakın muzumuz bu. Şimdi poşeti alıyoruz. İçine koyuyoruz. Bilmeyenler varsa diye söylüyorum bunu. Hemen koyduk. Şimdi arkadaşlar bunu yumruğumuzla eziyoruz. Böyle arkadaşlar eziyoruz yumruğumuzla bayağı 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 eziyoruz. Şöyle eziyoruz arkadaşlar yumruğumuzla. Evet. Şimdi büyük final içine döküyoruz. Hazır mısınız? Aa, arkadaşlar çok korkuyorum. Arkadaşlar şişmedi. Arkadaşlar biraz daha mı dökmeliydik? Biraz daha mı dökmeliydik yoksa? Korkuyorum. Arka, arkadaşlar olmadı. Korkuyorum da arkadaşlar. Arkadaşlar şu olmadı. Arkadaşlar biraz daha fazla dökmeliyiz. Bilmiyorum arkadaşlar. Biraz daha fazla dökmeliyiz. Bakın. Biraz daha fazla döküyorum. Şöyle masaya dökmeyelim mi? Allah. Arkadaşlar masaya döküldü. Masaya döküldü arkadaş. Allah. Arkadaşlar ne oluyor? Arkadaşlar oldu mu olmadı mı bilmiyorum ama. Oldu mu olmadı mı bilmiyorum ama yorumlara yazın arkadaşlar. Olmadı derseniz tekrarını çekerim. Evet. Evet arkadaşlar oldu mu olmadı mı bilmiyorum arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Like atmayı olmayı unutmayın. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın.